Bu kalemleri almıştık. Yapıştırıcıya gerek yok. Masamı toplayacağım ya bir yerden sonra. Şurada ne var? Uzun zamandır bakmıyorum ben oraya. Yokmuş bir şey. Çekmecemde yine inşallah bir fotoğraf çıkmaz. Dağınık. <laughs> Şunu götüresim geldi. Arkadaşım vermişti böyle sıktırmalı. Neyse kalemlik seçelim biz. Şurada benim kalemliklerim var. Bu ne ya? Ha, eskiden ben gözlük kullanıyordum da o. Kalemliğim yok. Ha, şunu kullanabiliriz bence kalemlik olarak. İçini boşaltayım. İçinde stickerlarım vardı. Boşaltayım o yüzden. İçine koyalım. Bence bu kadar kalem yeterli arkadaşlar. Silgiyi koydum. Hı. Bir tane de tükenmez kalem koydum ama o pek yazmıyor. Onun için şuradan bir tane de. Aha! Simli kalemimi buldum. Bunu da koymak istiyorum. Şunu da koyacağım. Bayağı oldu bence. Tamam. Bu benim birinci sınıftayken öğretmenim vermişti. Ay! Okulumun ismi yazıyor. <laughs> Neyse. Bu da benim şaşkınlığım. Şimdi defter seçelim. Günlük de götüreyim. Günlüğümü alalım. Hı. Arkadaşlar kilidini küçükken kırmıştım. Kilitti. İçinin çoğunlukla kötü kötü şeyler yazmıyorum ya. Çoğunlukla sevgili günlük, günüm çok güzel geçti. Sen nasılsın? Böyle misin? Şöyle misin? Aman öyle bir şeyler yazıyorum. Heh. Bahçe defterim arkadaşlar şu. Bunu alalım. Bir de. Şimdi bakın malzemelerim. Aa dur da oyuncak yetmedi ki. Durun hemen oyuncak seçelim. Barbie'lerime bakalım. Bir. Yok ya, Barbie çok oynamıyorum. Aa, oraya yatağım yapacağım için peluş seçmem gerek. Hemen pe- peluş seçelim. Burada. Şunu canım çok fazla götürmek istiyor. Bunu götüreceğim. Bu birinci peluş. Şunu götürmeyeceğim. Şu çok büyük, bu olmaz. Maymunu mu götürsem mi? Çok tatlı. Seni de götüreceğim. Yastığımızı da alalım.
<laughs> Arkadaşlar buraya götüreceklerim serili. Buradan bir şey. Boyama kitabı. Aha da buldum burada. Mutluluk terapisti var böyle. <laughs> Hemen boyama kalemi alalım. Nerede ya? Ha, o başka bir çantada, onu da koyarız şimdi. Şimdi bakım çantamı hazırlayalım. Şimdi makyaj çantası seçmemiz lazım. Makyaj çantası bu. İçine bunu koydum. Sonra şunları işte herkeste olan rujlar falan. Part üçte çantamı hazırlayacağım. Görüşürüz.